Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz Bilgi Harmanı kanalına. Umarım iyisinizdir. Sağlık, sıhhat yerindedir. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Sabır, sabır, sabır. Ya sabır abi. Geliyor işte mesajlar. Nereye kadar bekleyeceğiz abi? Nasıl olacak bu iş? Niye gelmiyor artık bu boğa? İşte tabii Twitter'da da tweetler atıyoruz. İşte YouTube'da da videoların altına tabii gelen yorumlar oluyor. Bugün biraz bu konuya değinelim. Sabır sabır ama nereye kadar arkadaşlar? Önemli bir husus. Arkadaşlar Twitter hesabımız ve mail adresimiz aşağıda. Twitter'a gelin ve baştan sona bütün tweetleri okumaya çalışın. Vakit buldukça. Çok şey katacaktır. Bakış açınız genişleyecektir. Bakın Twitter'a gelmiyorsanız inanın bana çok şey kaybediyorsanız. Yani kaybediyorsunuz. Twitter ve YouTube tamamen ücretsiz. Bizlere yorum da yazabiliyorsunuz. Yine sorularınız olursa yazarsınız arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Aşağıda bütün sosyal medya hesaplarımız. Ve kısa bir şekilde şeye değineyim. Eğitimimiz 4 gün sonra bitiyor arkadaşlar. Tam %50 korkunç bir kampanya ve bitiyor arkadaşlar. Yeni bir kampanya da olmayacak artık. Yani en azından kısa vadede böyle bir şey düşünmüyoruz şu anlık. Arkadaşlar gelen öğrencilerin çoğunda şöyle bir olay var. Büyük yatırımlar yapanlar da var şu anda hali hazırda öğrencilerimizde. İnsanlar diyor ki keşke başından bu fenomenleri takip edeceğime, bu danışmanların peşinden gideceğime, keşke eğitim alsaydım ya da keşke ben öğrenseydim. Niye bunu yaptım ki ben? Orantısız sepetler, portföy, garip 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 portföyler. Tabii insanları suçlamak adına söylemiyorum. Bilmiyor olabilirler ve şu anda başladılar ve öğreniyorlar. Yine tabii öğrencilerimiz arasında düzenli portföyü olanlar da var tabii ki. Sadece birazcık iyileştirmeler yapıyoruz onlarda da. Gerekli bildirimleri de zaten onlara geri dönüşlerimizi sağlıyoruz arkadaşlar. Yani neden aklımı kiraya verdim? Neden öğrenmedim? Ben yapabilirdim aslında. Ya da eğitim alabilirdim, öğrenebilirdim. İşin özünü öğrenmek varken niye ben böyle bir şey yaptım gibisinden bir olay var. Eğitimlerimizde coinlerinizi, sizin hali hazırdaki coinlerinizi inceliyoruz. Baştan sona ve raporluyoruz size. Artıları ve eksileri sizlere söylüyoruz. Bu bir. İkincisi biz size coinlerinizi veriyoruz. Biz size coinlerinizi ve derin araştırma ve testlerden geçtikten sonra onayımızı alan coinlerimizi sizlere veriyoruz, paylaşıyoruz. Sepetinizi yani bir inceliyoruz, elden geçiriyoruz. Tekrardan size geri dönüşlerinizi sağlıyoruz. Onun dışında arkadaşlar ekstra coin sorabiliyorsunuz. Metrikleri öğreniyorsunuz. Boğada nerede çıkacağınız bilgisi de sizlere veriliyor. Metrikler de gösteriyor. Daha ne olsun arkadaşlar? İnanın bana coin vermek daha kolay arkadaşlar. Eğitim daha meziyetli. İsteseydik sadece coin verirdik, geçerdik ama öyle bir şey de yok. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Fenomen ve danışmanların esiri olmayın. Örnek, şunu da, örneği de vereyim uzatmadan. Örnek Arbitrum.
Arbitrum bir tane fenomene mesela para verebilir. Der ki al sana 1 milyon dolar. Bu coin'i tweetlerinde anlat. Şille bu coin'i. Sabahtan akşama kadar şille bu coin'i. Şöyle olacak da böyle olacak, yatırımcı çek. Sana ne oluyor? Küçük yatırımcıya ne oluyor? Ben bunu merak ediyorum. Diyor ki fenomenler şatolarda yaşıyorlar, lüks arabalara biniyorlar. Onlar coin alıp satmasa bile reklam gelirleri yeter onlara. Sen kendine gel, sana ne oluyor yani? Sen kendi hayatına, işine, gücüne bak. Aklını kullan. İyi içerik üreticilerine lafım yok. Onlara bir şey söylemiyorum. Sözlerim genelleme içermemektedir. Herkesi kapsamamaktadır. Evet arkadaşlar, konumuza geçelim. Bugün ya sabır, ya sabır dedik. Nereye kadar? Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ya sabır, ya sabır dedik. Peki ne zaman olacak bu iş? Bu boğa ne zaman olacak? Beklemekten kuruduk diyor insanlar artık. Yazıyorlar işte. Nasıl olacak? Gelmeyecek artık. Boğa bitti. Şöyle böyle. Bir kere daha önceden de sizlere söyledim. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Boğa piyasaları karamsarlıkta doğar. Coşkuda niye gelsin boğa arkadaşlar? Etrafa bakın, Twitter'a sosyal gözlem yapın. Gidin dışarıda da insanlara dikkat edin. Konuşulmuyor gerçi şu anda kriptolar da. Bitcoin'in yükselmesi de yaramıyor. Çünkü altcoin'lerin yükselmesi gerekiyor. Bu Ponzi sistemin yani eski yatırımcının yeni yatırımcının üzerine mal boşaltması gibi. Devamı için altcoin rallisi kaçınılmaz, ısrarla söylüyorum size. Arkadaşlar sepetlerinizi bozmayın. Doğru ürünleri aldıysanız, doğru bir strateji içerisindeyseniz, onu söyleyeyim, altını çizeyim de. Satmayın arkadaşlar, silkeliyorlar. Piyasada insanları silkeliyorlar. Zayıf elleri devre dışı bırakmak, güçlü ellerin kalmasını istiyorlar ve böyle düşüşlerle, böyle savaşlar, kaoslar, krizler, pandemileri de bahane ederekten elinizdeki malı hop sizden tutup alıyorlar arkadaşlar. Kendinize gelin. Hayır kurumu değilsiniz. Kendinize gelin. Parayı yerden toplamıyorsunuz. Yatırım yapıyorsun. 100 bin lira atıyor adam. 50 bin liraya düşüyor, satıyor. Ya niye satıyorsun? Zaten 50 bin lira gitmiş. Bekle, gitmiş. Bekle, sabret. Doğru şeyleri aldıysan zaten düzelecektir zamanla. Adam 100x bekliyor piyasadan. Bak, 100x bekliyor ama düşüşlere tahammülü yok. Niye bu piyasa sana bir şeyler vaat etsin ki yani? Niye yani böyle bir bu kafadaysan? 100x bekliyorsun, düşüşlerde veryansın ediyorsun. Böyle bir kafa yok. Bekleyeceksin. Hiç kimse sana dikensiz bir bahçe vaat etmedi. Bunu unutma. Hiç kimse, böyle bir şey yok. Yok. Dünyada potansiyeli en yüksek piyasalardır kripto para piyasaları. Diğer piyasalara nazaran. Ama riski de en yüksek risk buradadır arkadaşlar. Her gün o kadar çok coin basılıyor, çıkıyor piyasaya. Çoğu raglıyor. Kalite sepetine önem verin dedim. Deflasyonist sepete önem verin. Küçük bir miktarla asimetrik riskler alabilirsiniz dedim. Bunları anlattık arkadaşlar. Ama neden kolay olsun? Kolay olması için hiçbir sebep yok. Hiçbir gerekçe yok arkadaşlar. Kolay olsaydı herkes milyonerdi. Ben bunu sürekli tweetlerimde paylaşıyorum. Kolay olsaydı herkesin çantası milyon dolarlarla dolmuştu. Ya onun için düşüşleri fırsata çevirmeyi artık öğrenmelisin. Bu piyasada yapacak bir şey yok. Ben düşüşler geldiği zaman nakitim de varsa seviniyorum. Açık konuşayım, seviniyorum. Niye? Nakiti tutuyorum mesela. Yani mesela %20, %30 nakit tutmaya çalışıyorum. Bekliyorum. Piyasa düzlükteyken alım malım yapmıyorum. Bırak. İşte İran-İsrail muhabbeti, Amerika bak nasıl piyasa düştü. Hemen oradan parça parça sisteme yedir. Parça parça sisteme yediriyorsun. Olay bu kadar ya. Yükseliş gelirken Ethereum mesela. Hareketini durdurdu mu Ethereum dünyanın en adi coin'i muamelesi görüyor. Yükseldi mi? Ya biz zaten biliyorduk Ethereum'un. Hadi bakalım boğaya gidiyoruz falan. Bir de yüzsüzlük de inanılmaz bir boyutta bizim komünitede. Yani Türkiye komünitesinde. Hani herkesi kastetmiyorum. Arkadaşlar bu düşüşlere tahammülünüz yoksa bakın psikolojik anlamda kaldıramıyorsanız kripto size göre bir yer değil. Sabrın önemini 2017-2021 boğalarında ki %5'lik bir kesim kazandı orada da. %95 yine kaybetti. Uzun vadede, uzun vade dediğim yani ömür boyu tutun anlamında demiyorum. Özellikle altcoin'ler ömür boyu tutulmaz. İşte böyle 2 yıl, 3 yıllık periyotlarla doğru ürünleri aldıysanız ve doğru fiyatlardan gidip aldıysanız arkadaşlar inanın bana bekleyin, piyasa sizi mükafatlandıracaktır. Bunu ısrarla sizlere söylüyorum arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Şu anda çoğu kişi elendi mesela. Tether dominansına bakın anlarsınız arkadaşlar. Ne kadar insanların elendiğini anlamak istiyorsanız bakın kaç insanın elendiğini yani genel olarak siz de bir en azından görebilirsiniz oradan. Sert düşüşlerde Tether dominansı yükselmeye başlıyor. Niye biliyor musunuz? Millet malını satıp hemen stabil coinlere geçiş yapıyor. Korku. Aman gitti, aman yandı, aman bitti. Arkadaşlar o kadar çok düşüş geldi ki Murat Hoca ve ben zerre, bakın zerre hiçbir şeyi satmadık. Hatta aksine sert düşüşlerde parça parça eklemeye devam ettik arkadaşlar. O ortalamamızı da aşağı çektik. Nakit oldukça bazen olmuyor, denkleşmeyebiliyor mesela. O zamanlarda da bekleriz ama sepetimize sahip çıkarız.
Yani niye geldin ki bu piyasaya? Yani adama da sorarlar niye geldin bu piyasaya? Bugün para attım yarın milyoner olayım abi. Böyle bir kafa yok. Soyarlar seni. Bak sana söylüyorum, soyarlar. Bir de bilgi kirliliği çok kötü bir noktada. Bakın boğa gelsin, Twitter'ın nasıl çöplüğe dönüşeceğini göreceksiniz. Küfürler, yalanlar, oradan bir fenomen çıkıp diyecek ki bu coin 1000x yapacak. Sanki cebinden veriyormuş gibi. Sanki cebinden bağışlıyormuş gibi. Öbürü diyecek ki 500x yapacak coin, işte 10.000x yapacak coin, küfürler, hakaretler, her türlü iğrençlik dönecek arkadaşlar. Kaliteli hesaplardan bahsetmiyorum. Onun için gözünüzü açın. Bu kirlilikten arınmanızın tek yolu eğitim, eğitim, eğitim. Bunu ister bizle yaparsınız, ister bizsiz. Israrla sizlere ne dedim ben? Ne yapın edin, bakın. Ralliye asla ve kat'a, altını çiziyorum, üstünü çiziyorum. Bilgisiz girmeyin, mahvederler adamı. Bakın mahvederler, ısrarla söylüyorum size. Bu iş başka türlü olmaz. Bu piyasa madem evrilecek, o zaman oturun bu işi öğrenin. Onu da ısrarla söyleyeyim. Karamsarlık dönemindeyiz şu anda. Kapitülasyon evresindeyiz. Milletin piyasaya küfrettiği bir dönemdeyiz. Olmaz artık bu piyasadan. Hiçbir şey yoluna girmeyecek. Kazanamayacağız zaten. Satıyorum çıkıyorum kafasında çoğu insan. Zaten satanların sayısı da çok fazla. On-chain verileri bunu gösteriyor. Stabil coin verileri bunu gösteriyor. Görüyoruz yani, bunları inceliyoruz zaten. Onu da söyleyeyim. Balinalar. Balinalar değil mi? Elinde yüklü miktarda kripto para tutan işte kişiler. Allah aşkına balinalar niye gidip tepeden mal alsınlar? Kendinize girin arkadaşlar. Piyasayı illa aşağı çekecek adamlar. Balinalar dipten toplarlar ve akümülasyonla yavaş yavaş, kurumsallar da öyle. Onun için düşüşler geldiğinde böyle veryansın etmenizin hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Hiçbir anlamı yok. Sepetinize sahip çıkın. Söylüyorum sizlere. Onu da söyleyeyim. Bir de yani bu piyasada şunu anlamıyor insanlar. Piyasa döngülerle ilerliyor. Evet, bu döngü biraz bıktırdı, yıldırdı. Çünkü daha fazla insan kriptolara uyandı. Elbette ki bunları elemeleri gerekiyor. Diskalifiye etmeleri gerekiyor. Tasnif etmeleri gerekiyor. Bunları devre dışı bırakmaları gerekiyor. Zayıf elleri istemiyorlar. Onun için söylüyorum ısrarla. Bakın arkadaşlar, ayıdan sonra boğa, boğadan sonra ayı, ayıdan sonra boğa, boğadan sonra ayı, böyle gitmek zorunda. Onu söylüyorum sizlere. Kriptoları kenara bırakın, faiz indirimleri ve parasal bollaşma da gelmek zorunda. Niye? Amerika'nın borcundan bahsettim. 37 trilyon dolar. Ve Amerika ne yapmaya çalışıyor biliyor musunuz?
Yeni aldığı kredi kartıyla eski kredi kartının borçlarını kapatmaya çalışıyor ama faizin inmesini istiyor. Trump nasıl Powell'ı sıkıştırıyor? Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar, o faiz indirimi er ya da geç gelecek. Powell zaten inanılmaz bir baskı altında şu anda. O faiz indirimi gelecek. QT'den de QE'ye geçeceğiz. Ama öyle bir süreçte bakalım kaç kişi ayakta kalabilecek? Kaç kişi tutunabilecek piyasada? Ya bu piyasalara arkadaşlar boğa geldiği an alım yapmanıza fırsat bile vermezler. Onun için bu anları iyi değerlendirin. Tamam mı? Ve yalnız yürümemeye çalışın. Bilmiyorsanız mail atın. Sizlere her şeyi öğretelim. Elimizden geldiğince yardımcı olalım. Boğa sonuna kadar da bizlerle kalmaya devam ediyorsunuz. Sizi yalnız bırakmıyoruz ve size her şeyi öğretiyoruz. Doğru proje, bakın not aldım. Doğru strateji artı sabır eşittir finansal özgürlük arkadaşlar. Bu piyasa böyle bir piyasa. Bu kadar insanın düşünün soyabilecekleri bir fırsat ellerinde varken niye boğa gelmesin ki? Ne için gelmesin? Valla hiç şu anda karamsarlık, yani kendim hani karamsarlık şu anlamda hani satıyorum gidiyorum havası yapılacak bir dönem değil. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl piyasayı iyice sıktılar, böyle bir suyunu çıkardılar piyasanın. İnsanlar artık lanet olsun diyor. Böyle piyasa mı olur? Küfrediyor. Alım noktama gelsin çıkacağım diyor. Hatta biraz yükseltecekler. Alım noktasına gelecek. Belki de çıkacaksın sen. Ondan sonra bunu gördükten sonra adamlar bu sefer hızla uçuracaklar. Anlatabiliyor muyum? Bunu unutmayın. 3-5-7 kuralını unutmayın. 5'ten aldığınız coin 3'e düşüyor, satıyorsunuz. 7'ye çıkıyor, tepeden alıyorsunuz. Bunu da yapmayın. Israrla hatırlatıyorum sizlere. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Para nereden nereye akacaktı? Bilgisizden bilgiliye. Hatırlatayım. Videolarımda hatırlatıyorum ki unutmayın. Yeni gelen arkadaşlar da görsün. Bilgisizden bilgiliye akacak para. Sabırsızdan sabırlıya akacak. Kendini geliştirmemişten kendini geliştirene akacak. Fenomen sepetleri kopyalayandan kendi sepetlerini oluşturan ya da gerçekten bu işi öğrenen insanların sepetlerine doğru kayacak. Paranın rotasyonu bu şekilde olacak arkadaşlar. Göreceksiniz. Ethereum'la ilgili de Ethereum'un artık yürümüyor. Dün bir tweet attım bununla ilgili. Ethereum'un yürümeyeceğini söyleyen insanlar var işte şöyle böyle. Bu insanların %99'u Ethereum'un ne olduğunu bilmiyor arkadaşlar. Bilmiyor. Dencun güncellemesi, EIP 1559 güncellemesi. Arkadaşlar Pectra güncellemesi. Ethereum'un ne olduğundan haberleri yok. Ethereum bizim tek kurtuluşumuz arkadaşlar, bunu unutmayın. Ya Bitcoin ve Ethereum. Onu ısrarla size söyleyeyim. Hükümetler bu kadar insanları kontrol altına almışken, privacy yerlerdeyken, yani gizlilik, her şeyimiz her geçen gün daha fazla kontrol altına alınmaya çalışılırken insanlar Ethereum'u anlamıyor. Anlamamakta da direniyor. Böyle bir şey olamaz ya. Ne dedim size ben?
Kurumsallar Ethereum ağı dışında başka hiçbir ağda bir şey saklamazlar. Tokenizasyon olmaz. Solana'da yapmazlar bunu arkadaşlar. Ethereum hareketini yapacak. Buna olan inancım da tam. Önceden ön yargılıydım ama Ethereum'u okumaya başladım. White paper ile birlikte hani okuduktan sonra iyice inceledim. Forum sayfalarına girdim, okudum ve gerçekten Ethereum yani bu anlamda kalitesi yani yadsınamaz bir gerçek arkadaşlar. Ve hareketini de yapacağına olan inancım tam, onu da söyleyeyim. Bugünkü anlatacaklarım bu kadardı. Evet, biraz daha sabır gerekiyor. Sepetlerinize sahip çıkın. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerim genelleme içermemekte, herkesi kapsamamaktadır. Ben her zaman söylüyorum, yani iyi içerik üreticilerine bir lafım yok. Yani bunu da bilmenizi isterim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.